Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. KARDEŞDER Osman Gazi Gençlik Hareketi olarak ümmetin mazlum coğrafyası olan, İzzet diyarı olan Afganistan'dayız. Görmüş olduğunuz gibi elhamdülillah, summa elhamdülillah, bugün kıymetli kardeşimiz Kadir Erdoğan kardeşimiz tarafından göndermiş olduğunuz adak kurbanınızı elhamdülillah kesiyoruz. Almış olduğunuz vekalet doğrultusunda kesme vekaletini kassamı seni vekil tayin ettim. Aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamdu. Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillah, Allahu Ekber.
Görmüş olduğunuz gibi elhamdülillah, summa elhamdülillah. Bugün kıymetli kardeşimiz Kadir Erdoğan kardeşimiz tarafından biraz önce adak kurbanımızı elhamdülillah kesmiştik efendim. Aynı zamanda etlerinizi poşetlayarak, parçalayarak ihtiyaç sahibi olan ailelerimizin çocuklarına dağıtımını gerçekleştirdik efendim. Talebe kardeşlerimize, öğrenci kardeşlerimize adak kurbanlarınızın etlerinizi teslim ettik efendim. Amanatlarınızı ulaştırdık efendim. Allah-u Zülcelaluhu Kadir Erdoğan kardeşimizin işlerinize ve güçlerinize bereket versin. Mallarınıza, mülklerinize bereket versin. Allah-u Zülcelaluhu Kadir Erdoğan kardeşimizin birinize bin versin, tuttuğunuz altın eylesin. Sizleri kazalardan, belalardan, musifatlardan muhafaza eylesin.
هذا العصر من أعلامه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.